Gündüz camiye, akşam olunca meyhaneye gider. Kütahya Belediyesi'nde çalışanların işçinin maaşını tam olarak ödemeyen, ödeyemeyen ama yılbaşında Kütahya Belediyesi'ne ait alkol ruhsatı olmayan işletmede Kütahya Belediyesi'nde en üst düzeyde görev yapanlar yılbaşı kutlaması yapar. Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti tam da bu. Yerel seçim atmosferinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kütahya Belediye Başkan adayı olan Eyüp Kahveci, Cumhuriyet Halk Partisi logosunu kapatarak oy verin diyen Kütahya Belediyesi'ni yöneten Eyüp Kahveci'den Cumhuriyet Halk Partili zihniyetten ne beklenir? Hizmet mi beklenir? Güneş balçıkla sıvanmaz. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Teşkilatı ile ters düşen, sorunlar yaşayan diyen AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay daha neler dedi neler. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay açtı ağzını, yumdu gözünü ve son noktayı koydu. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Biz insanların yaşantılarını, alkol kullanmalarını kesinlikle sorgulamıyoruz ama Kütahya Belediyesi'nin borçlu belediye olduğunu her fırsatta dile getiren, borçlu belediye olan Kütahya Belediyesi'nde çalışan işçilerin maaşını tam ödeyemeyen Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin çok yakın çalışma ekibi yılbaşı akşamı belediyeye ait olan alkolsüz mekanı kapatıp alkollü yılbaşı gecesi kutlaması yaptığını dile getiren AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti tam da bu. Kütahya Belediyesi'nde çalışan işçinin maaşını tam olarak ödemeyen, ödeyemeyen, belediyenin borçlu belediye olduğunu söyleyen, seçim atmosferinde Cumhuriyet Halk Partisi logosunu kapatarak oy verin diyen Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti gündüz camiye, akşam meyhaneye ya da yılbaşı gecesinde belediyeye ait olan alkolsüz mekanı kapatıp alkollü yılbaşı kutlaması yapar. Yılbaşı kutlaması yapanların derhal görevlerinden istifa etmelidir. Kütahya'nın Şehrül Emini olan Eyüp Kahveci de alkollü kutlama yapan, Kütahya Belediyesi'nde en tepede görev yapan herkesin istifalarını hemen derhal almalıdır dedi. Son dört yıl boyunca Kütahya halkının Cumhuriyet Halk Partili Kütahya Belediyesi'nden kesinlikle hizmet beklemesin diyen AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Ben hakikaten çok şaşırdım. Çünkü malum biliyorsunuz bir Ocak sabahı her yıl Ulu Cami'de buluşuyoruz. Baktım Eyüp Bey de var orada. Akşam üzeri gördüm, akşam başka bir şey var. Ya Eyüp Bey'in bir karar vermesi lazım. Yani bu olamaz. Yani bu ya bu olacak iş değil yani. Ya bu namaza devam edelim. Ya bu alemlere devam edelim. Ya bunun böyle bir ikisi bir arada bu olmuyor. Millet de bunu hakikaten olumlu bakmıyor arkadaşlar yani. Yani bir kere zaten olay çok yanlış. Yani burası kamuya ait bir yerdir. Belediyenin tesisidir. Senin burada yani bu şekilde alem düzenleme falan filan bunlar yani kanuna zaten uygun değil de yani bir kere yani insan ne düşünüyor bir sohbet yapmaz mı yani? Burayı toplanıyorsunuz. Yani olacak işler değil. Ya vay halimize ya bu C H P bu işte yani. Bu C H P vatandaşı bu şekilde her seferinde kırıyor.
Yani bu mudur yani? Yani bu mudur yani? Senin belediye yönetimin akşamleyin alem yapmak mıdır? Dansöz çıkarmak mıdır? Ya bu mudur yani? Bu belediye bu mudur yani? Hem başlayacaksın şu bu diyeceksin. Geleceksin namaz kılacaksın. Cuma'ya geleceksin. Oraya geleceksin. Sonra alem. Adamları görevden alamıyorsun. Alıyorsun geri getiriyorsun. Ya bir karar ver kardeşim. Ya olmuyorsa bırak ya. Her zaman söylüyorum. Ya partiyi bırak. Ya belediyeyi bırak. Ya buradan bu iş olmaz ya. Bunun olmayacağını kendisinde görmesi lazım. Yani bu bir karar vermesi lazım. Camiye mi gideceğiz? Meyhaneye mi gideceğiz? Bir karar verelim. Ona göre hareket edelim yani. Bu Kütahya'nın örfüne, adetine uygun şey. İçen içer. Ama bunun gelip burada yani tesiste, mesiste yani bunlar olacak şey mi yani? Hem vatandaşa diyeceksin para yok. Değil mi? Maaşları ödemeyeceksin. Ondan sonra alem yapacaksın. İçkiler içeceksin, falan içeceksin. Bir de bu kim söylüyorsa bir de ortaya çıkıyor bunlar yani. Biz takip etmiyoruz vallahi yani nereden çıkıyor bilmiyorum. Ama hiçbir şey de gizli kalmıyor yani, saklı da kalmıyor yani. İşte ortada yani. Yani bu, bu ilginç bir şey. Neyse bakalım daha çok şeyler göreceğiz.
Buradaki olayda belediye başkanının olmadığını biliyoruz. Ee, ama bir kararsızlık yaşadığı da ortada. Yani ısrarla bir karar ver derken e, bir karar aşamasında mı belediye başkanı? Bu konuda temaslarımız olduğunu duyduk daha önce. Yani ya geleceksen gel hadi falan mı diyoruz?
Şöyle diyoruz Ahmet abi. Şimdi Eyüp Bey muhtemelen Kütahya'ya hizmet etmek isteyen bir adam.
Evet.
Bir hayaller olan bir adam. Bu şehre bir şey katmak istiyor. Şimdi bu şehre bir şey katması için bir kere yönetiminin onunla aynı fikirde olması lazım. Şimdi siz bir tek belediye başkanı olarak ne iş yapacaksınız? Ekibiniz olmazsa. Biz burada niye böyle il bir yönetimimiz var? Bir tek başıma il başkanı yapıyorum? Hayır. Ekiple yapılıyor değil mi? Şimdi senin ekibin sola doğru gidiyor. Sen de bu tarafa doğru çekiyorsun. Ben diyorum ki bu işten bir şey çıkmaz.
Evet. Mecliste durumun belli.
Belli. Yani sen burada bir karar ver. De ki yani ben C H P'yle devam edeceğim. De. Ona göre bir kendine göre bir şey çiz. Bunun örnekleri var işte İmamoğlu var bak. Onun gibi bir şey oldu. Yahut eğer böyle olmayacaksa, memlekete bir şey kazanmak istiyorsa, tamam mı?
Hadi buyur gel.
Bunun bir sürü imkanı var. Yani şimdi işte Tavşanlı'da yeniden Refahlı şeyler geçtiler, AK Parti'ye geldiler. Bizim kapımız açık. Abi. Yani e, AK Parti'nin yani bu şekilde bir şey talep olursa Eyüp Bey, AK Parti kapıları açıktır. Yani biz, bizim derdimiz hizmet etmek. Ahmet abi yani biz şunu isteriz ki keşke olsaydı.
Başkanım biraz daha net olayım. Var mı böyle bir ta- e, şey e, temas?
Yok bir temasımız olmadı Ahmet abi.
E, gel, gelme ihtimali var mı?
Ben
Çağrı yapmıştım. E, Kapımız açık diyor.
biz kapımızı açıklıyoruz. Şimdi
Ka- öyle, öyle uzaktan kapımız açık ayrı, bizim bizim konuşmamız ayrı. Muharrem.
Şu ana kadar bir temasımız olmadı. Ahmet abi, resmi anlamda bir temasımız yok. Ama bazı yerlerde bazı arkadaşların belli düşünceler olmuş, konuşmuşlar, etmişler, bunları duydum. Ama şahsen benim de, yani bir şahsımla onun arasında böyle bir konuşma gerçekleşmedi. Ben de şunun için söylüyorum bunu. Yani e, AK Parti'nin bir belediye almasıyla ilgili değil. Bizim derdimiz Kütahya'nın hizmet almasıyla ilgili. Yani siz de hizmet etmek istiyorsanız burada size destek verecek üç tane vekil var. Teşkilat var. Hükümet var. Sayın Başkanımız var. Eğer derdimiz hizmetse burada. Ama derdimiz sabah, akşam meyhane, sabah Ulu Cami ise bununla bir yapacak bir şeyimiz yok yani. Bu olmuyor. Yani Kütahya halkı için de bu garip bir durum. Yani ben çarşıda bunları şunun için söylüyorum. Çarşıda geziyorum. Başkan niye konuşmuyor bunları diyorlar bana. Ben de yani sorduğunuz için söylüyorum. Yani onları da adına söylüyorum bunları yani. Yani ki insanlar rahatsız. Bu olmaz. Yani insanı incitti. Daha önce bu demin şeysine giderek de incitmişti. Sonra o başörtülü çocuklarla ilgili yine kendi ekibinin yaptığı işle oraya gelmiş. Ben kendisinin dahil olduğunu düşünmüyorum. Söylerken düşünmedim. Ama görmesi lazım. Yani bu uyumsuzlukla buradan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Çıkmaz. Yani birileri bu tarafa doğru çekiyor, o bu tarafa doğru çekiyor. Bu nereye gidecek? Gitmez hiçbir yere. Yani vatandaşın rahatlaması, Kütahya'nın rahatlaması adına doğru bir karar olur. Ahmet abi, Eyüp Bey'in AK Parti'ye gelmesi.
Eyüp Bey'in çalışkan bir insan olduğundan da şey dürüst bir insan yani.
AK Parti'ye gelmese bile C H P'den kurtulması bile önemli bir iş olacak. O kadar söyleyeyim yani.
Yani, yani, düzgün bir insan, iyi niyetli.
Yani çünkü iyi niyetliyse bu iyi niyeti göstermek lazım. Çünkü hiç kimse babasının işini yapmıyor. Şahsi dükkan değil buralar. Buralar millete hizmet etmek yeri.
Evet.
Yani o açıdan bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani yine takdir kendisinindir. Biz Kütahya halkı adına bir şeyler söylemekle mecburuz. Bu podcast'ı burada söylüyoruz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Başka var mı arkadaşlar?
Peki pe- peki yılbaşı kutlaması yapanlar istifası alınması gerekiyor mu?
Buyurun.
İstifaların.
İstifalar alınmış zaten, sonra geri verilmiş. Hüseyin abi.
Evet.
Ben de ondan bahsediyorum. Bir karar verelim yani.
Bir tanesi hariç geri verildi.
Yani alacağız mı almayacağız mı?
Yürürlüğe sokulması gerekiyor mu diyorum ben.
Gerekiyor tabii. Niye gerekmesin? Kütahya halkı onu bekliyor yani. Her yerde yazılıyor bu. Görmediniz her bütün sosyal medyada herkes söylüyor bunu. Bunun partiyle bir ilgisi yok arkadaşlar yani. Bunun bakışla ilgisi var. Bu olmaz bir şeydir yani. Yani benzer bir durum oldu. Düşünün bir AK Partili bir belediye çıksa bu bugün biz Twitter'da gündem bir Türkiye'de ya. Ama bu C H P'liler maalesef yani maşallah bu sosyal medyayı iyi kapatıyorlar. Hiçbir şey söylenmiyor. Böyle bir rezillik olur mu ya? Yaptılar. Ufacık bir şey yapsa AK Parti trend topic oluyoruz.